Ama burası açık. Burası bayağı açık yani. Aslan hemen şurada. Bu kaçmış.
Arasında olan.
Bu kaçmış, bu yok. Oha, o ne? Bir su fışkırtsa ya. Oha, bayağı büyük.
Geliyor. Geliyor bu arada ya.
En azından eziyet görmüyorlar. Aha, büyük olan geliyor.
Ama
Ne oldu? Çocukluğumda ailem beni götürmemiş. DoğanKişisi'nden herkese selamlar, saygılar. Bugün İzmir'in Doğal Yaşam Parkı. İçeride bir sürü çeşit çeşit canlı görebileceğimiz timsahından aslanını, yılan var mı?
evet.
Her şey var mı? <laughs> Ve ben çocukluğumda hiçbir şekilde herhangi bir hayvanat bahçesine gitmedim maalesef ki. Gitmediğim için bu benim için çok heyecanlı ve çok güzel olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Haydi başlayalım. Öğrenci yirmi liraymış buraya giriş. Tam da seksen lira olarak bir girişimizi yaptık bakalım. İlk olarak hemen şuraya gör. Kaplanlar, aslanlar, puma, tropik merkez, tropik center ve servis yolu varmış. Önce gidelim kaplanları, aslanları görelim.
Hadi gidelim.
Haydi go. Go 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 go. Başka o ne? Oha, kaplana bak, kocaman.
Göremiyoruz kamerayı.
Bak bir tanesi orada yatıyor. Şurada.
Biri gitti.
Diğeri de gidiyor bak sağ arka tarafta.
Bir şey diyeyim mi? İnsanlardan belki artık bıkmış bile olabilirler yani.
Evet.
Neyse Allah'tan kapalı bir kafes gibi değil çok.
Ama ha, buradan atlayamazlar mı sence?
Yok artık. Önde su var, görmüyor musun?
Abi kocaman ya.
Hey! Oh my. <laughs>
Kocaman. Bayağı büyük.
Bir anda cam
Bu Bengal kaplanıymış bu gördüğümüz. Abi bayağı büyük ya. Harbiden bayağı büyük ya. Ama burası açık. Burası bayağı açık yani. Aslan hemen şurada.
Hayvanat bahçesi değil burası. Doğal yaşam.
Tamam, doğal yaşam parkı da.
Onlara doğal ortamı oluşturdukları için çıkma gereği, yani öyle bir vahşi bir eylemde bulunma gereği duymuyorlar yani.
Umarım. <laughs> Burada da pumalar varmış. İkisi de orada yatıyor.
Biz tam uyku saatlerine mi denk geldik? Hepsi uyuyor.
Ama burayı bayağı bir kapalı alan yapmışlar. Burası bayağı bir kapalı yani. Sürüngenlerin olduğu kısma geldik. Timsahlar, yılanlar, bu kalemunlar. Bakacağız şimdi hepsine. Hadi bir girelim içeriye.
Yılan orada.
Yılan. Ne yılanıymış? Kaliforniya kral yılanı. Burada Allah. Bu ne?
Suyun içinde. Ne yapıyorlar?
Piton.
Ne yapıyor? Kaç tane kafa var?
Orada var ya en az en az altı tane.
Ne yapıyor bunlar? Dört tane ben saydım.
En az altı tane var. Oo.
Anakondaymış. Sarı anakonda. Güney Amerika'da yaşıyormuş. Düşünsene. Güney Amerika'dasın, evinde bir bir anda bu çıkıyor.
Bu kaçmış.
Arasında olan.
Bu kaçmış, bu yok.
Oha, o ne? Bu ne yılanı? İki tane bir de.
Kaplan pitonu diyor. Şaka.
Oha, kocaman.
Bunlar kış uykusu mu yatıyor? Ne bu böyle cansız gibi hepsi? Biz geldiğimizde hareket ediyorlar.
Ey.
<laughs>
Birden karşına böyle bir piton çıkıyor.
Bir şey bu zaten inek falan yiyor ya. Ay.
Oo, anakonda. Pitonla selfie keyfi. <laughs> altmış kilo.
Kiloları altmış kiloya kadar çıkabiliyormuş.
Çok iyi duruyorlar.
Gel bak buradan daha iyi gözüküyor. Komik.
Burada ne var? Kaplan pitonu. Abi bunlar çok büyük bunlar.
Bunlar uyuyor bence. Bu ne? Ve flaşla çek.
Kafası, kafası burada hemen.
Ama gözleri falan kapalı uyuyorlar bence. Gerçek değil gibi geliyor insana.
Iıı.
Değil mi? Sanki gerçek değil de hani süs gibi ama gerçek.
Kocaman, <laughs> harbiden kocaman.
Biri sıçmış gibi.
<laughs> Doğru söylüyor. Biri sıçmış gibi duruyor.
Bunun yavrusu mu acaba?
Şey gibi, jöle gibi durmuyor mu böyle? Ha, pankek. Burada ucundan alıp yiyesim geliyor.
Beni de Yazık, bu ne yapsın? Minnak.
<laughs> Bu gelişememiş ablası, gelişememiş.
Mısır yılanıymış. Çöl yılanı, çöl.
Gelişememiş bu.
Şöyle bak, kardeşi de var. Kardeşi.
Şu anda çok etkilendim. Aha, bu kalemim. Bu kalemim var.
Ay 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 tarantula.
Tarantula.
Şok içinde.
Çok iyiler. Çok iyiler. Buradan geçelim başka yere. Burada da şeyler var.
Sen timsahları çok sevdin ama e, tropik hayvanlar burada olduğu için ondan
Timsah var. Burası çok sıcak. Şimdi bu girdiğimiz ortam gerçekten çok sıcakmış. Ben tişörtle çıktım, bir de bunu almıştım üstüme. Tropikal canlılar olduğu için buranın havası çok daha sıcak. Yani burayı yaz kış hep aynı sıcaklıkta tutuyorlarmış. Ve çok güzel. Devam. Ve <laughs> çok büyük.
Ne güzel. Ay Allah'ım, bir de yürüyor.
Aa, harbiden yürüyor. <laughs> Bir su fışkırtsa ya. Oha, bayağı büyük.
Geliyor. Geliyor bu arada ya.
Gel gel.
Hazır mısın?
Gel gel gel. Hortumunu, hortumunu versene ya.
Görüşürüz. Ya. Türkiye'de ilk kez yavrulaması bütün hayvan dostlarını sevindirdi diyor. Ve ben bunun haberlerini hatırlıyorum. Bu fil hep İzmir adının evet verildiğini.
İzmir bebek. Burada doğdu he.
Ki İzmir doğal oldu.
Şurada arkasında, bunun arkasında. Ama şuna bak kocaman. Geliyor bak.
Burada da var bak. Maymunlar. Burada bir tane var.
Şurada da var bak, ağacın dibinde bir şeyler yapıyor.
Şurada ağacın dibinde var. Bir tane. Şurada var. Evet.
De.
Baksana şunun güzelliğine salak. <laughs>
Oley.
Şşt, maymun. Şşt, maymun. Şşt, maymun. Bir tane aa program vardı çocukluğumuzda çok izlerdik. Lemur vardı bir tane uzun kuyruklu. Ve lemurlara geldik. Bir tanesi burada. Kamil. <laughs> Kamil.
<laughs>
Diğerleri burada. Şurada var bir tane.
Çok bak bak nasıl oturdu öyle. İnsan gibi oturdu.
Oturmuşum kendime. Burada da toplu var. Ailecek var. Orada bak bir tanesi çocuğunu mu temizliyor? Bir şey mi? Birbirlerini temizliyorlar.
Bebeklerini temizliyorlar.
<laughs>
Ama. <laughs> Bak bak.
Kız götünden mi bize? Afrika savanına geldik şimdi. Deve kuşu, zürafa, zebralar, burada küçük küçük tavuklar bir şeyler var. Abi çok güzeller.
Şurada su aygırı var.
Ve ama burası kokuyor.
Yatıyor. Kokuyor.
<laughs> Buraya bayağı bir şey yapmış olabilir, pislemiş olabilirler.
<laughs> Bir tane.
Su aygırları.
Buna üzüldüm.
Üzüldün mü? Ama artık bunlara burada bir doğal yaşam alanı oluşturmuşlar. En azından eziyet görmüyorlar.
Hayvanat bahçesinden kırk katı iyi ya.
Evet, hayvanat bahçesinden çok daha iyiler. Ama burası gerçekten aa, su aygırı çok şey yapmış. Kokuyor. Bok kokuyor. Dur düşme.
Bir dakika dur.
<laughs> Zürafaları, deve kuşlarını, zebraları buradan çok daha rahat bir şekilde görebileceğimiz bir alan yapmışlar.
İzleme alanı yapmışlar.
İzleme alanı yapmışlar ve zebralara bak.
Biraz uzak ama. Hey!
<laughs>
Bak bak. Ne yiyorsun?
Burada da zebralar var.
Zebra en çok.
Burada da var.
Zürafayı.
Ve bu tarafta da var.
Bak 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 geliyor gel. <laughs> Gel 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 buraya.
Şuna bak, şuna bak. <laughs> Aslında bak şuraya falan gelse, şuraya kafasını falan, tabii kafasını falan getirir buraya.
Gel gel. Geliyor ki onlar buraya. İnsanlar buradan yiyecek.
Uzar herhalde. <laughs> Değil mi?
Geliyor ama canı isterse.
Bunlara bak, midillere bak. Eşek de var bak orada bak. <laughs>
Eşeğe bak. Keçiye bak.
Merhaba. <laughs> Çok güzel. O kokulara bak böyle. <laughs> Böyle.
Oo.
Bunlar Trabzonlular.
Ya. Bir de şurada kuğu var. Burası zaten şey, hepsi karışık ördekler var.
Değişikler ya, pelikanlar falan.
Pelikana bak dibimizde.
Pelikan. Gerçekten bu kadar yakından görebiliyoruz.
Bak bak kuğu.
Bir şey yapmayacağım. Sen de bir şey yapma.
Evet böyle gidiyor.
Evet, o da geri çekiliyor. <laughs> Bak sindi sindi içine sindi bak.
Yazık ya.
Sanki saldıracakmış gibi bir hale geçti ama.
Evet.
<laughs> Saldırmazsın değil mi?
<laughs>
Ha vallahi kapışıyorlar orada.
Aa, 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 aa. Yapma. Yapmayın.
Yapma çocuğum, ayrılın.
Aa. Başka bir şey yapıyorlar. Yanlışlıkla mı takılıyor yoksa?
Bence bilerek yapıyorlar. Bir oyun da oynuyor olabilirler.
Evet, onların oyunu da bu olabilir. Aa, yakında var bayağı. Gördün mü sen?
Hmm.
Onun gerçekten şeyi çok büyük. Onun boynuzu. O en yaşlısı büyük ihtimalle.
Aa.
Emir verdi onlara.
Hepsi durdu harbiden. Harbiden hepsi durdu. Reis konuştu. Aha büyük olan geliyor.
Aa, onu itti itti.
Ne oldu? Ne oldu?
Aa.
<laughs>
Sen en çok buna etkilendin. Düşünsene ya, kafandan bir şey çıkıyor.
Evet. Ama yani kafanda böyle bir ağacımsı bir şekilli bir şey var yani sürekli.
Odunsu bir yapısı.
Ya gerçekten böyle hepsini baya baya yakından görmek. Ben çocukluğumda böyle bir yere gitmedim. Hayvanat bahçesine vesaire hiç gitmedim. Bu tarz hayvanları bu kadar yakından görmedim.
Sanki şeyde yaşıyordun ha. Bir de İstanbul.
İstanbul'da yaşıyordum maalesef ki. Ama çocukluğumda ailem beni götürmemiş. <laughs> O yüzden şimdi burada yakında bunları görünce o kadar böyle çocuklaştım, o kadar böyle sürekli böyleyim. Sürekli böyle gülüyorum. Buradan nereye? Kuşlara. Kızıl şahinlere geldik şu anda. Şöyle göstereyim. Ve <laughs> görmekte bayağı zorlandık. Şuradalar. Hemen şuradalar. Öyle mi? Baksanıza şuna. <laughs>
Bir sürü. Bak uçacak uçacak.
Baykuş.
Hadi uç ya. Demin çok güzel uçtu. Bir süzüldü var ya.
Hadi uç. Vallahi.
Tam o ses çıkarmıyor mu belki belgesellerdeki ses?
<laughs> Evet. Baykuşa bak.
Bak, baykuş duruyor sadece.
Hiç kıpırdamıyor. <laughs> Ama gözleri çok güzel. Ve son kısmımız olan son birkaç bir yer daha var ama ayılara geldik. Hemen şurada ayılar da var. Bir tanesi orada. Bunlar küçük ayıymış. Ben böyle bayağı büyük heybetli falan bekliyordum ama bir tanesi orada.
Hmm, evet. Ama çok da gözükmüyor.
Bir tanesi orada. Şurada biri. Diğeri de hemen şurada.
Top falan koymuşlar.
Ha, o da gitti arkaya. Ama yürüyor bak. <laughs>
Ya şu kayanın üstündeki çok güzel duruyor. Aynen. Ama işte uzak olduğu için güzel çekilmiyor. Şu iki, bir tane kuş, bir tane kuş.
Ve akıllara gelen o özlü söz. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış. Orada da var galiba. <laughs> Bayağı var ya.
Bence on tane falan var. Bak birileri, bazıları minik.
Bak şu şey var ya, tahta şey, onun Ve son olarak vaşak.
Hamağı var.
Abi çok güzel duruyor be.
Çok güzel ama bir, bir şey yapıyor ve yüzünü göremedik ve tek mi? Baksana ini var ya. Resmen in yapmışlar.
Tek değildir ya. Bence orada içeride bir tane daha vardır.
Ay.
Çok güzel.
Büyük, büyük bir kedi yani resmen. Ve yüzü direkt kedi değil mi? Patileri falan.
Tamamen.
Oo.
Çok iyi. Kocaman bir kedi gibi. Bak bak bak.
Balıklar nerede? Hiç balıklar yok.
Çok güzel.
Ve bayağı asaletli duruyor. Arkanı dönmeseydin iyiydi.
Sırtını döndü. <laughs>
Evet, videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Türkiye'nin en büyük ve tek doğal yaşam parkını gezmiş olduk. Bence hayvanların doğal habitatlarında bu şekilde bir ortam yaratmak çok güzelmiş. Ben çok beğendim ve gerçekten çocukluğumu yaşamış oldum. En sevdiğim yan da şu oldu. Çok yakından hepsine böyle dokunabileceğimiz mesafeden bir alan yaratmışlar. İzmir'e geldiğinizde ya da İzmir'i ziyaret ettiğinizde Sasalı bölgesindeki bu doğal yaşam parkına gelmenizi veya çocuklarınızı getirmenizi tavsiye ederim. İçerisi çok çok güzel. Videoyu da beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.